Sevgi, bilgi, tecrübe. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Üsküdar, İzmir ve Tarsus Amerikan Liseleri mezunları tarafından kurulan Sağlık ve Eğitim Vakfı köklü bir geçmişe sahip. Bugün Türkiye'de SEV'in çatısı altında yedi okul, bir hastane, bir yayın evi bulunuyor. Özel Üsküdar SEV İlköğretim Kurumları bin dokuz yüz doksan yedi yılında sekiz yıllık zorunlu eğitim yasasının çıkmasıyla SEV liselerinin bulunduğu şehirlerde kuruldu. Özel Üsküdar SEV İlköğretim Okulu da bunlardan biri.
Merhaba, burası bizim okulumuz. Özel Üsküdar SEV İlköğretim Okulu Beylerbeyi. Ben de üçüncü sınıf öğrencisi Valeria. Size okulumu gezdireceğim. Tabii bir tek ben değil, büyük sınıflar da yardım edecekler.
Merhaba, ben Cem, beşinci sınıftayım.
Merhaba, ben Selin, yedinci sınıftayım.
Bugün Bağlarbaşı, Beylerbeyi, Çamlıca olmak üzere üç ayrı kampüste binden fazla öğrenci eğitim görüyor. Ana sınıfı Bağlarbaşı'nda, bir ile dördüncü sınıflar arası Beylerbeyi'nde, beş ile sekizinci sınıflar arası ise Çamlıca'da bulunuyor.
Öğretmenlerimizi çok seviyoruz çünkü bizi dinliyorlar ve anlıyorlar.
Evet, öğrencilerinin beklentilerini, hayallerini, sorularını, sorunlarını dinliyorlar.
Ben en çok İngilizce derslerini seviyorum. Zor ama eğleniyorum.
And when he cries out, do the villagers come?
No.
No, because
Because they didn't believe him.
Exactly. They didn't believe him.
I like to eat, eat, eat apples and bananas.
I like to eat, eat, eat apples and bananas. Again.
So we have a really great English program ready for the kids. And what I really like about it is there's a lot of grammar focus. We're using textbooks, we're using projects, we're using literature, and it's very demanding. We have really high expectations for them, but they follow through, and we see that they're achieving greatly with these high expectations. And what I like most about it is they're using English all day, no matter what the situation is, no matter their problem, if it's a class assignment or they're having a little incident with their friend, if they see us in the English department, they have to approach us with it with English, and that makes it special.
Altıncı sınıftan itibaren ikinci bir yabancı dil öğrenmeye başlıyorlar. Peki ya Türkçe? Türkçe'ye hakim olmaları, ana dillerinde kendilerini en doğru şekilde ifade etmeleri için gerekli tüm çalışmalar yapılıyor.
Kalbime benzer taşları, heybetli öter kuşları, göğe yakındır başları, benim meskenim dağlardır.
Özel Üsküdar S E V İlköğretim Kurumları, akademik eğitime verdiği önem ve disiplinli duruşuyla tanınıyor.
Çok çalıştırıyorlar, çok.
Öyle ama bu sayede projelerimiz eve kalmıyor.
Öğrencilerimizden projelerinin ön araştırmalarını evde yapmalarını istiyoruz. Daha sonra projenin kendisini ayrı bir ders saatinde laboratuvarda hep birlikte yapıyoruz. Ve o saatin sonunda öğrenciler projelerini bana teslim ederek çalışmalarını bitirmiş oluyorlar.
Sınıflardaki akıllı tahta sistemi, konuların yeni teknolojiler kullanılarak işlenmesi, derslerin verimli ve eğlenceli geçmesine olanak veriyor.
Burası kütüphane. Acayip güzel bir kütüphanemiz var.
Araştırmaya meraklı, öğrenmeye hevesli gençler yetiştirme hedefine açılan kapılardan biri de okulun kütüphaneleri.
Branş derslerinin çoğunda split denen yöntem uygulanıyor.
Biz bu derslerde iki farklı gruba ayrılıyoruz. Örneğin bir grup fen laboratuvarında çalışırken diğer grup bilgisayar laboratuvarında.
Böylece öğretmenlerimiz bizimle birebir ilgilenebiliyor.
Okul, öğrencilerin sanata, spora meraklı, çok yönlü gençler olarak yetişmelerine olanak veren tüm altyapıya sahip.
Öğrencilerimiz haftalık ders programı içerisindeki sosyal etkinlik saatlerinde kendi ilgi alanları doğrultusunda kulüplerini seçer ve o kulüplerin çalışmalarına yıl boyunca devam ederler.
Basketbol kulübüne üyeyim.
Ben seramik kulübündeyim.
Robotics kulübüne gidiyorum.
İngilizce fen kulübüne üyeyim.
Ben hip hop kulübündeyim.
Ben resim yapmayı çok seviyorum. Güzel de yapıyorum.
Benim resim yeteneğim yok. Ama altıncı ve yedinci sınıflarda İngilizce drama dersleri alabiliyoruz. Acting is fun.
Why? It's so easy. Of course I can do it really hard.
Sev Müzik Kulübü öğrencileri elektrogitardan perküsyona kadar branşlaştıkları müzik enstrümanının eğitimini alabiliyor.
Sporda süperiz. Tam on farklı branşta okul takımlarımız var.
Voleybol, basketbol, yüzme, masa tenisi, kayak ve snowboard, atletizm, eskrim, futbol ve satranç. Hem yıldız hem de minik takımlar resmi ve özel turnuvalarda okullarını başarıyla temsil ediyor.
Ben resim atölyesinde çalışmayı çok seviyorum.
Arkadaşlarımı ve işte öğretmenleri seviyorum.
Kütüphaneye çıkmayı seviyorum. Orada bir sürü çok güzel kitap oluyor. Onları okumayı seviyorum.
Herhalde futbol oynamakta.
Yaramazlık yapmak.
Tüm idarecilerin ve öğretmenlerin amacı, sorumluluk sahibi, inisiyatif kullanan, başladığı işi bitiren, dürüst, cömert, takım çalışması yapabilen, demokratik lider niteliklerine sahip, dünya vatandaşı olmaya aday gençler yetiştirmek.
Hep ödev ve ders peşinde koşacak değiliz. Çevremizle de ilgileniyoruz.
Okulumuz sosyal sorumluluk projelerine çok önem vermektedir ve verilen desteğimiz süreklilik göstermektedir. E, tüm sosyal sorumluluk projelerinde e, gönüllülük esası gözetilmektedir.
Üsküdar Milli Eğitim Müdürlüğü'nün başlattığı eğitime geç kalmış olan çocukların eğitim haklarının kendilerine iade edilmesi konulu projeye katıldık ve harçlıklarımızla onlara bayağı bir destek olduk. Destek olmaya da devam ediyoruz.
Yıl boyu yaptığımız, kendi ellerimizle yaptığımız kek, börek ve poğaçaları teneffüs aralarında satıp iki tane okula kütüphane kurduk.
Kendi kararlarımızı kendimiz alıyoruz.
Zilimizin nasıl çalacağına biz karar veririz. Bakın.
on altı öğrenciden oluşan Öğrenci Birliği'nin üyeleri her öğretim yılı başında öğrenci oylarıyla seçiliyor. Öğrenci Birliği yıl boyunca öğrencilerin ihtiyaç ve beklentilerini dinliyor, aldıkları kararları idarecilerle paylaşıyor.
Burası da rehberlik ve psikolojik danışmanlık servisimiz. Çok sıkılırsak buranın kapısını çalarız.
Öğrencilerin duygusal gelişimlerini takip eden Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Servisi, gün boyu öğrencilerin, öğretmenlerin, velilerin hizmetinde.
Rehberlik servisimizde her sınıf seviyesinden sorumlu bir rehber öğretmen bulunmaktadır. Öğrencilerimizin akademik, sosyal ve duygusal gelişimlerini desteklemek için gerekli çalışmalar planlarız. Bu planlamalar sürecinde önceliğimiz öğrencinin potansiyelini en etkin şekilde kullanabilmesi için neye ihtiyaç duyduğunu bulmak ve gerekli çalışmaları planlamaktır. Bu serviste öğrencinin hayatındaki tüm bileşenler bizim için önemlidir. Yani öğrencinin kendisi, ailesi ve öğretmeni bizim için en önemli kişilerdir.
Özel güvenlik elemanları, öğrencilerin okul içinde emniyette olmalarından sorumlu. En ufak bir sağlık probleminde kampüslerdeki kliniklerde sağlık personelimiz öğrencilerle ilgileniyor.
Oley, sapasağlam. Ama karnım acıktı. Hadi yemeğe gidelim.
Ben yemekhanemizi seviyorum çünkü e, çok tatlı, güzel yemekler oluyor. Özellikle tatlıları çok beğeniyorum.
Ee, sağlıklı besinler veriyorlar. Ben yemek olarak okulda mantıyı çok seviyorum. Çok güzel.
Bir okulu en iyi anlatacak kişilerse her zaman o okulun mezunlarıdır.
Ben Hilal Karateke, iki bin beş Üsküdar S E V mezunuyum. Oradan Robert Kolej'e girdim. Robert Kolej'den geçen sene mezun oldum. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği ilk yılında öğrenciyim. Ben eğer şu yaşımda, e, sanata ilgi duyuyorsam veya, e, işte müzikle ilgilenebiliyorsam, kendimi bir ortamda iyi prezente edebiliyorsam ve iyi bir konuşmacıysam bu aslında ilk öğretimin, yani Üsküdar S E V'in büyük bir ürünüdür.
Ben Nedim Erim Büyüközer, Üsküdar S E V iki bin on dört mezunuyum. Ben de bu sıralardan geçtim. Şimdi S E V Amerikan Koleji'nde dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Her insanın geleceğinden korkusu vardır bana göre ama ben bu okulda okuduktan sonra geleceğimden hiç korkmadım. Her zaman adım adım, emin adımlarla yürüdüm. Hiçbir zaman geleceğe karşı kaygım olmadı. Beni modern çağın ileri gelen insanlarından olarak yetiştireceklerini zaten biliyordum. O konuda hiçbir zaman şüphem olmadı.
Hayır, ben mezun olmak istemiyorum. Mezun olmak istemiyorum.
Ana sınıfıyla birlikte dokuz sene sonunda buradan çok güzel bir eğitim ve çok güzel dostluklarla ayrıldım. Ee, ayrıca üniversitede de yurt dışına gitmeyi planlıyorum ve bu oturttuğum, yani S E V'de oturttuğum temelin bana çok yardımcı olacağına inanıyorum.
Çok iyi bir yabancı dil eğitimi aldım. E, ikinci yabancı dil de Fransızcaydı burada. Ben Fransızca seçmiştim. Ve şimdi de Fransızca okuyorum ve temellerimi burada sağlam atmış olarak başladım. Sev'in ben en çok aile sıcaklığını seviyordum. Hep öğretmenlerimiz, annemiz, babamız gibiydiler. Çok güzel anılarımız oldu burada. Hiçbirini unutmayacağım. Hepsini çok seviyorum. Sevi de aynı zamanda. Teşekkürler.
Mezun olmak istemiyorum. Güzel anlattım mı?
Bence anlattın.
Aslında anlatacak çok şey vardı.
Onları da geldiklerinde görsünler.
Burada okuduğumuz için çok şanslıyız. Okulumuzu çok seviyoruz.
Severek okusunlar, sevgiyle büyüsünler diye bir aradayız.